Merhaba gençler. Bu dersimizde EBA üzerinden verdiğim kümelerle ilgili ödev sorularını çözeceğim. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Ankara'nın Z harfiyle başlayan ilçeleri, İstanbul'un toplu taşımada kullanılan ulaşım sistemleri, Türkiye'nin 2015 LYS 1 puan sıralamasında en yüksek puanları alan ilk 3 ili ifadelerinden hangileri küme belirtir? Birincisinde Ankara'nın Z harfiyle başlayan ilçeleri demiş. Ankara'nın 25 tane ilçesi var. Bunlar Akyurt, Altındağ, Ayaş, Bala, Beypazarı, Çamlıdere, Çankaya, Çubuk, Elmadağ, Etimesgut, Evren, Gölbaşı, Güdül, Haymana, Kahramankazan, Kalecik, Keçiören, Kızılcahamam, Mamak, Nallıhan, Polatlı, Pursaklar, Sincan, Şerefli Koçhisar ve Yeni Mahalle'dir. Hiçbiri Z ile başlamıyor. Demek ki bu küme boş kümedir. Boş küme bir kümedir. Adı üstünde boş küme. Demek ki bir boş küme, bir kümedir. İkiye bakalım. İstanbul'un toplu taşımada kullanılan ulaşım sistemleri. İstanbul'da toplu taşımada taksi, otobüs, minibüs, metro ve vapur gibi sistemler kullanılıyor. Demek ki bunları sayabildiğimize göre bu da bir küme belirtir. Üçüncüsü, Türkiye'nin 2015 yılında LYS sınavında en yüksek puanlar alan ilk 3 ili. Bu iller işte ne bileyim İstanbul, Ankara, Çorum diyelim. İsimlerini belirtebildiğimiz için küme belirlidir. İyi tanımlanmıştır. Yani bu da bir küme belirtir. Hepsi küme belirtiyor. Peki bunu biz nereden anlıyoruz? Bu ifadelerin iyi tanımlı olmasından anlıyoruz. Küme olması için ifadenin iyi tanımlanmış olması gerekiyor. Bakın burada Ankara ifadesi ve Z ile başlayan ilçe demesi bunun iyi tanımlandığını söylüyor. Bunlar mesela Ankara olmasaydı Z ile başlayan ilçe deyince hangi ilin ilçesi belli olmayacağı için küme olmazdı. İkincisinde İstanbul demiş, toplu taşıma demiş ve ulaşım sistemi demiş. Bunlar iyi tanımlandığını gösteriyor. Yani küme olduğunu gösteriyor. Üçüncüde ise Türkiye demiş. 2015 yılını vermiş, sınav ismini vermiş ve en yüksek puan alan ilk 3 il demiş. Bunlar hep iyi tanımlandığı için küme belirtir. İkinci soru. A kümesi X, Y, Z, T ve parantez içerisinde P kümesi veriliyor. Buna göre birincisi A kümesinin eleman sayısı 5'tir. İkincisi X A'nın elemanıdır. Üçüncüsü P A'nın elemanıdır. İfadelerinden hangileri doğrudur?
A kümesi kaç elemanlı bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı. Demek ki birincisi doğrudur. İkincisi X A'nın elemanı mı bakalım. Evet, X burada bulunduğuna göre A kümesinin elemanıdır. Üçüncüsü P A'nın elemanı mıdır? Değildir. Küme içerisindeki P A'nın elemanıdır. Ama tek başına P A'nın elemanı değildir. Demek ki 1 ve 2 doğru. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangileri doğrudur? 1. A eşittir. Bir parantez verilmiş, içi boş, yani boş küme ise A'nın eleman sayısı sıfırdır. Doğru. Boş kümenin eleman sayısı sıfırdır. İkincisi A eşittir. Parantez içerisinde boş küme verilmiş. Demek ki bu boş küme değil. Bir A kümesi var elimizde. İçinde bir tane eleman var. Demek ki bu bir elemandır. A'nın eleman sayısı 1'dir. Doğru. Üçüncüsü A, B, C kümesi ile C, A, B kümesi eşit değildir diyor. Yanlış. Çünkü kümede elemanlar rastgele sırayla yazılır. Sıralaması önemli değildir. Yani bu kümenin, buna B kümesi diyelim. Elemanlar A, B ve C'ymiş. İster A, B, C olarak yaz, ister C, A, B, C, B, A, B, C, A. Sonuçta aynı küme ifade edeceği için bunlar eşittir. Demek ki sadece 1 ve 2 doğrudur. Dördüncü soru. A kümesi 1, 2, parantez içerisinde 3, 4, 5 kümesinin eleman sayısı kaçtır? Sayıyorum. 1, 2, 3. Virgülle ayrılan her bir nesneye eleman diyoruz. A kümesi 3 elemanlıdır. Ne yapmadık? 3, 4, 5'i ayrıca saymadık. Çünkü bunlar parantezle birleştirilmiş tek başına bir eleman olarak verilmiş. Ben bu A kümesinin Venn şemasını çizsem şöyle olurdu. 1 eleman olarak yazıyorum. 2 eleman olarak yazıyorum. 3, 4, 5'i de beraberce eleman olarak yazıyorum. Demek ki A kümesi 3 elemanlıdır. Beşinci soru. A kümesi verilmiş. A, B, C, D, E kümesi veriliyor. Buna göre 1. E kümesi A'nın elemanıdır. 2. B A'nın elemanıdır. 3. A'nın eleman sayısı 5'tir. İfadelerinden hangileri doğrudur?
Önce bakalım parantez içerisinde E kümenin elemanı mıdır? Evet, kümenin elemanıdır. Bakın burada aynısı var. Parantezli E. Demek ki bu doğru. Tek başına B A'nın elemanıdır. Evet, tek başına B de var. A kümesinin elemanıdır. A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Bakalım. 1, 2, 3, 4'tür. 5 değildir. Yanlış. Demek ki 1 ve 2 doğru. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 1. A kümesi Mustafa ise A'nın eleman sayısı 1'dir. Doğrudur çünkü Mustafa kelimesi tek başına bir elemandır. Çünkü aralarında virgül olmadığı için bu küme tek elemanlı bir kümedir. A kümesinde bir eleman var, o da Mustafa. Demek ki 1 doğrudur. Aralarında virgül olsaydı o zaman değişirdi. İkincisi A kümesi eşittir A, B, C, D, E verilmiş. A kümesi 4 elemanlıdır. Doğru. 1, 2, 3, 4 elemanlıdır. Yani ikincisi doğru. A kümesi boş kümeli bir eleman. Demek ki bir elemanlı bir kümedir. Eleman sayısı 0'dır diyor. Yanlış. A kümesi boş küme değildir. Eğer A kümesi böyle olsaydı boş küme derdik. Ya da A kümesi şöyle olsaydı yine boş küme derdik. Ama A kümesinin içerisine bunu koyarsak bu boş küme değildir. Yedinci soru. A kümesi verilmiş. X küçüktür 30 ve X asal sayı. Kümesinin eleman sayısı kaçtır? Bize A kümesi ortak özellik yöntemiyle verilmiş. Yani elemanları biz bulacağız. Biz bu kümeyi liste yöntemiyle yazmaya çalışalım. Asal sayı neydi? Asal sayı 1'e ve kendisine tam bölünen, diğer hiçbir tam sayıya bölünemeyen doğal sayılardı. Asal sayılar 2'den başlıyor. 2, sonra 3, 4 asal değildir, 2'ye bölünür. 5, 6 asal değil, 2'ye ve 3'e bölünür. 7, 8 asal değil, 2'ye 4'e bölünür. 9 asal değil, 3'e bölünür. 10 asal değil, 5'e ve 2'ye bölünür. 11 asaldır. 12 asal değil, 2'ye 3'e 4'e bölünür. 13 asaldır. 14 asal değil, 7'ye bölünür. 15 asal değil, 5'e ve 3'e bölünür. 16 asal değil, 4'e bölünür. 17 asaldır. 18 asal değil, 9'a ve 2'ye bölünür. 19 asaldır.
20 asal değil, 2'ye, 5'e ve 10'a bölünür. 21 asal değil, 7'ye ve 3'e bölünür. 22 asal değil, 11'e bölünür, 2'ye bölünür. 23 asaldır. 24 asal değil, 25 asal değil, 26 asal değil, 27 asal değil, 28 asal değil, 29 asaldır, 30 asal değil. Demek ki 30'dan küçük kaç tane asal sayı varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. A kümesinin eleman sayısı eşittir 10 diyoruz. 8. soru. A kümesi eksi 13 küçük eşit x küçüktür 29 ve x elemanıdır tam sayı. Z tam sayının sembolü. Kümesinin eleman sayısı kaçtır? Önce bir hatırlatma yapalım. Şu büyük N harfi doğal sayıların sembolü. Büyük Z harfi tam sayıların sembolü. Büyük R harfi gerçek sayıların sembolü. Büyük Q harfi rasyonel sayıların sembolü. I harfi irrasyonel sayıların sembolü. Biz genellikle doğal sayılar ve tam sayılar üzerinde işlem yapıyoruz. Şimdi verilen küme diyor ki verilen küme ortak özellik yöntemiyle verilmiş. Biz bunu kümenin elemanlarını bulacağız. Yani eksi 13 ile 29 arasındaki tam sayıları bulacağız. Burada küçük eşit olduğu için eksi 13 kümeye dahildir. Yani A kümesi eşittir. Eksi 13 ile başlıyoruz. Eksi 13, bir büyüğü eksi 12, sonra eksi 11, eksi 10, eksi 9, eksi 8 diye devam ediyor. 0. Sonra 1, 2, 3, nokta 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 29'dan küçük olması gerekiyor. En son 28'e kadar hepsini yazıyoruz. Burada kaç tane eleman vardır? A kümesinin eleman sayısını bulacağız. Bakın şurada 0'a kadar 0 hariç 13 tane rakam var. 13 tane sayı var. Çünkü eksi 1 ile eksi 13'e kadar sayarsanız 13 tane. Şuradan da şuraya kadar 1'den 28'e kadar 28 tane sayı var. Artı 28. Bir tane de 0 var. Bir tane de 0 ekliyorum. Artı 1. Toplam kaç tane elemanımız varmış?
42 tane elemanı varmış. <clears throat> 9. soru. Aşağıdaki kümelerden hangisi sonlu kümedir? Yani elemanları sayılabilen, eleman sayısı doğal sayı olan bir küme olacak. A kümesi x küçüktür 0 küçüktür x küçüktür 10 verilmiş. Yani 0 ile 10 arasındaki rakamları söylemiş. Biz bunu liste yöntemiyle yazsaydık sıfırdan büyük rakamlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye yazmamız gerekiyordu. Demek ki eleman sayısı 9 tane olduğu için sonlu bir kümedir. A kümesi sonlu. B kümesine bakalım. Yine ortak özellik yöntemiyle verilmiş. Diyor ki x'in karesi küçüktür 100 ve x tam sayı olması gerekiyor. Karesi 100'den küçük olan tam sayılar. 0'ın karesi 100'den küçük. 1'in karesi 2'nin, 3'ün, 4'ün, 5'in, 6'nın, 7'nin, 8'in ve 9'un karesi 81'dir. 100'den küçüktür. Ama 10'un karesi 100'dür. 100'den küçük değildir. Ve bunların eksileri de vardır. Tam sayı olması için eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9. Bunların hepsinin karesini aldığımızda, yani kendisine çarptığımızda sonuç 100'den küçüktür. Eleman sayısı belli. Burada 19 tane sanırım eleman var. Demek ki bu bir sonlu kümedir. Sonlu. C kümesi yine ortak özellik yöntemiyle verilmiş. Mutlak değer x eşittir 3 diyor. Ve x tam sayıdır. Mutlak değer 3 olan iki tane sayı vardır. 3'ün mutlak değeri 3'tür. Eksi 3'ün mutlak değeri 3'tür. Demek ki bu küme iki elemanlıdır. İki elemanlı küme sonlu kümedir. Demek ki hepsi sonlu kümeymiş. 10. soru. Aşağıdakilerden hangileri A kümesinin alt kümesi değildir? A kümesi liste yöntemiyle verilmiş. 1, 2, 3 ve parantezli 4. Bakalım bir elemanı var mı kümemizde? Var. Biz bunu küme içerisine alırsak bu alt küme olur. Demek ki bu A'nın alt kümesidir. Doğru. Kümemizde 1 ve 2 var. Evet, 1 ve 2 var. Bunları alırsak, küme içerisine koyarsak bu iki elemanlı alt küme olur. Demek ki bu da A'nın alt kümesidir. Doğru. Kümemizde tek başına 4 olmadığı için, yani şurada sadece 4 olmadığı için şöyle bunu küme yapıp alt küme yapamıyoruz. Çünkü bu küme halinde 4 verilmiş. Eğer şöyle olsaydı, küme bir 4'ün kümesi olsaydı bu alt küme olurdu. Ama bu bir elemandır. Tek başına sadece küme olan 4 A'nın elemanıdır. Alt kümesi değildir. Demek ki bu alt küme değildir. Yanlış. 1 ve 2 alt küme, üçüncüsü alt küme değildir.
11. soru A kümesi veriliyor. Buna göre 1, 2 ile 3 A'nın elemanı değildir. İkincisi A 5 kümesini kapsar. Üçüncüsü 1, 2 ve 3 A kümesinin alt kümesidir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım 2 ve 3 kümemizde var mı? Tek başına ayrıca yok. Bir arada var ama ayrı ayrı yok. Peki şu kümenin elemanı mıdır? Evet, bu 2 ve 3'ün kümeli hali, yani şu kümenin elemanıdır. Eleman değildir demiş. Hayır, elemanıdır. Bu yanlış. Bu küme 4 elemanlı. 1, bir eleman. 2, 3 beraberce eleman. Kümeli 4 eleman. 5 eleman. 4 elemanlı bir küme. A kapsar 5 diyor. Şu sembol kapsama anlamında. Yani anlamı şudur. 5 alt kümesidir A. İkisi de aynı şey. Yerleri değiştirmiş sadece. Bakalım 5 A'nın alt kümesi mi? Tek başına 5 kümemizde eleman olarak var. Biz bunu küme içerisine alırsak bir elemanlı alt küme olur. Yani doğrudur. Demek ki sadece 5 olsa kümenin elemanı oluyor. Küme içerisinde 5 alırsak A'nın alt kümesi oluyor. Üçüncüsü, bakalım şu küme A'nın alt kümesi midir? Yani şu ve şu kümemizde eleman olarak var mı bakacağız. 1 var. 2, 3 de kendi içerisinde var. Demek ki bu ikisini alırsak biz küme yaparsak bunları küme içerisine koyarsak A'nın alt kümesi olur. Yani doğrudur. 2 ve 3 doğrudur. 12. soru A kümesi verilmiş. A, 1, 2, 3 ve parantezli 3 kümesi veriliyor. Buna göre verilen kümelerden hangileri A kümesinin hem elemanı hem alt kümesidir? Güzel bir soru. Bakalım. 1, 2, 3 hem eleman hem alt küme mi? Yani şu eleman olarak kümede var mı? Önce ona bakalım. Eleman olarak yok. Yani parantezli 1, 2, 3 yok. Ama bir eleman olarak var. 2 var. 3 var. Demek ki bu bir alt kümedir ama eleman değildir. Bu A'nın alt kümesidir. Ama 1, 2, 3'ün bulunduğu bir tek başına bir eleman yoktur. İkinciye bakalım. 1, 2 beraberce bir eleman olarak var mı? Yok. Yani 1 ile 2'nin bulunduğu bir küme elemanı tek başına bir eleman olmadığı için bu eleman değildir. Ama bir kümede var. 2 de var. Biz bunları küme içerisine alırsak bu alt küme olur. Demek ki bu A'nın alt kümesidir ama elemanı değildir. 3'e bakalım. Zaten bakın anlıyorsunuz buradan ne olduğunu olayın. 3 tek başına eleman olarak var. Biz bunu küme içerisine alırsak, parantez içerisine alırsak bu A'nın bir elemanın alt kümesi olur. Aynı zamanda kümede bu da var. Bakın. Yani onu şuraya yazıyorum. Parantezli 3.
Eleman olarak var. Demek ki bu aynı zamanda A'nın elemanıdır. Demek ki parantez içerisinde 3 hem eleman şurada gördüğümüz gibi hem de alt küme şurada gördüğümüz gibi. Demek ki cevabımız 3. 14. soru. Aşağıdakilerin hangileri doğrudur? Birincisi AB kümesi ABCD kümesinin alt kümesidir. Doğru. ABCD kümesinde A ve B'yi alıyorsunuz. İki elemanlı alt küme yapıyorsunuz. Doğrudur. İkincisi boş küme 1, 2, 3 kümesinin alt kümesidir. Evet, boş küme her kümenin alt kümesidir. Bu kümenin olduğu önemli değil. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Doğru. Üçüncüsü X, Y, Z, X, Y, Z'nin alt kümesidir demiş. Doğru. Bir küme kendisinin alt kümesidir. Elemanları aynıysa bu kümeler birbirinin alt kümesidir. Yani hepsi doğru. 14. soru. A kümesi verilmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kümesinin alt küme sayısı kaçtır? Önce A kümesi kaç elemanlı? Onu bulmamız gerekiyor. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. A kümesi 5 elemanlıdır. Alt küme formülümüz neydi? 2 üssü n idi. 2 üssü 5. Yani 5 defa 2'yi çarpın diyor. 1, 2, 3, 4, 5 defa 2'yi çarparsak 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32 tane alt kümesi vardır. 15. soru. A kümesinin eleman sayısı x artı 2, B kümesinin eleman sayısı 3x eksi 6 eşitlikleri veriliyor. A ve B kümeleri eşit kümeler ise x kaçtır? İki tane küme eşitse kümelerin elemanları da aynıdır. Eleman sayıları da aynıdır. Hem elemanlar birebir aynı hem de eleman sayıları aynı. Demek ki A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısı aynı olması gerekiyor. X artı 2 ile 3x eksi 6'yı eşitliyoruz. Daha önceden denklem çözümünü görmüştük. X'leri eşitliğin sol tarafına alacağım. Sayıları da eşitliğin sağ tarafına atacağım. X karşıya eksi x olarak geçer. Eksi 6 sol tarafa artı 6 olarak geçer. Demek ki burada 2 vardı. 6 da soldan sağdan geldi. 6 2 daha 8 yapar. Eşittir. X karşıya eksi x diye geçti. 3x'ten x çıkarırsak 2x yapar. Her iki tarafı 2'ye bölersek x'i biz 8 bölü 2 yani 4 olarak buluruz.
16. soru. Alt küme sayısı 128 olan kümenin eleman sayısı kaçtır? Alt küme formülümüz 2 üssü n idi. Yani ikilerin çarpımıydı. Kaç defa 2'yi çarparsak 128 olur? Onu bulacağız. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. 32 kere 2 64. 64 kere 2 128 yapar. Kaç defa 2'yi çarptık? Demek ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa çarptık. 2 üssü 7 128'miş. Yani A'nın eleman sayısı 7'ymiş. 17. soru. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde 3 ve 4 bulunur? Yani 3'ü alacağız kümemize, alt kümemize. 4'ü de alacağız. 4'ü de aldık. Ve diğer elemanları da 1, 2, 5, 6, 7'den seçip buraya yerleştireceğiz. Alt küme yapacağız. 3 ve 4'ü aldık. Geriye hangi elemanlar kaldı? Geriye 1, 2, 5, 6 ve 7 kaldı. Bu elemanlardan kaç tane alt küme oluşturabiliriz? Bu 5 elemandan 2 üssü 5 tane alt küme oluşturabiliriz. Yani 32 tane alt küme oluşturabiliriz. Bu oluşturduğumuz alt kümelere 3 ve 4'ü ekliyoruz. Yani 32 tane içinde 3'ün ve 4'ün bulunduğu alt küme buluyoruz. 18. soru. A kümesi verilmiş. 1, A, 3, 5, B, M. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde 3 bulunur, B bulunmaz? B bulunmuyorsa B'yi atalım gitsin bir kere. Şu B'yi sildik. 3 bulunur diyor. Kümeye 3'ü koyalım. Kümeye 3'ümüzü koyduk. Diğer elemanları da ne yapıyoruz? Nereden seçiyoruz? 1, A, 5 ve M'den seçiyoruz. Demek ki geriye 1 kaldı, A kaldı, 5 kaldı, M kaldı. Bu 4 tane elemandan kaç tane alt küme oluşturabiliriz? 2 üssü 4. Yani 16 tane alt küme oluşturabiliriz. Bu 16 kümeye de 3 eklersek içinde 3'ün bulunduğu 16 tane küme elde ederiz. 19. soru. A kümesi A, B, C1, 2, 3, 4, 5 kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A kümesinin eleman sayısı 8'dir. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki A kümesi 5 elemanlıdır. 8 elemanlı değildir. Burası yanlış. 2, 3, 4 küme içerisinde 2, 3, 4 A'nın elemanı mıdır? Evet, bakın küme içerisinde 2, 3, 4 şurası A'nın elemanıdır. Doğru.
A, B ve 5'in oluşturduğu 3 elemanlı bir alt kümesi var mıdır? Yani A kümesinde A var mı? B var mı? 5 var mı? Buna bakıyoruz. A var. B de var. 5 de var. Bu üçünü alıp küme yaparsanız A'nın alt kümesi olur. A'nın 3 elemanlı alt kümesi olur. Yani doğrudur. Demek ki 2 ve 3 doğrudur. 20. soru. A kümesi verilmiş. A parantez içerisinde A, B, B, C, C, D, E. 20. soru. A kümesi verilmiş. A, A parantez içerisinde B, B, C parantez içerisinde ve D, E, F parantez içerisinde. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A kümesinin eleman sayısı 5'tir. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5'tir. Doğru. A ve B A'nın alt kümesidir. Yani A ve B tek başına eleman olarak var mı? Ona bakıyoruz. A tek başına eleman olarak var. B de tek başına eleman olarak var. Bunları seçip küme yaparsanız A'nın alt kümesi olur. Doğru. A, B ve C tek başına kümemizde var mı? A var. B de var ama C tek başına kümemizde olmadığı için bunu alıp da alt küme yapamıyoruz. Çünkü C kümemizde yok. Demek ki A, B, C'de alt küme olmaz. Mesela bakın. Şuraya bakalım. D, E, F A'nın elemanı mıdır, alt kümesi midir? D, E, F kümesi A'nın elemanıdır. Bakın burada D, E, F var. Demek ki A'nın elemanıdır. Şöyle olsaydı D, E, F elemanını alıp küme içerisine koysaydık ne olurdu? O zaman A'nın alt kümesi olurdu. Başka bir örnek. A, A'nın elemanı mıdır? Elemanıdır. Peki şu A'nın elemanı mıdır? Küme içerisinde. Evet, o da var. O da elemanıdır. Peki bu A'nın alt kümesi midir? Parantez içerisinde. Evet. Şuna bakıyorsunuz. A elemanını seçmişiz. Küme içerisine koyarsak alt küme olur. Şuna bakalım. A, A bu alt küme midir? Evet. A eleman olarak var. Buraya koyduk. Parantezde A da var. Onu da seçtik. Buraya koyduk. Bunu küme içerisine koyarsak iki elemanlı alt küme olur. Bir sonraki dersimizde kümelerde işlemleri işleyeceğiz. Yani kesişim, birleşim ve fark işlemleri. Ayrıca tümleyen, tümlemek işlemini göreceğiz.